Yine gece yarısı ve yine ben sendeyim sevgilim. Hani bana ne zaman güveneceksin, ne zaman inanacaksın bilmiyorum. Bazen kendime sormuyor da değilim aslında. Evet, aklaşık değilim illaki. Ama bu kadar da güvensiz biri miyim sanki? Yanıt veremiyorum kendi kendime. Benim cevabım yetmez benliğime. Neyse, yine yetmiyor kelimeler işte. Devamı gelmiyor cümlelerin. Ama biliyor musun? Hani sen mesaj atmadan 2 dakika önce hazırlamıştım yine sözleri sana. Dizmiştim hepsini gönlümce peşin sıra. Tabirince döktürmüştüm yine ben satırlara. Rüya görmüştüm, her karesi senle dolu. Gözümden süzülen yaşlarla birlikte bir damla gözyaşı ve buse bıraktım yanağına. Rüya işte. Hissedersin sanmıştım. Ama uyanmışım yaşlarla. Sonra duramadım evde. Attım kendimi sokağa. Yürüdüğümüz kaldırımlardan yürüdüm. Hep yanımdaymışsın gibi. Beni bilirsin, takıntılıyım. Aldım seni soluma, boyuna baktım doyumsuzca. Bir ara çok yoruldum. Kalbinin atışıyla hızlanan kalbimin ilk denk geldiği yerde durdu ayaklarım. Ve yine girdim koynuna. Aşkım öldün mü? Kalbin atmıyor aşkım, öldün mü?